Ah, bu işin sonu nasıl olacak? Tanrı bilir.
Ne oldu teyze? Yine endişeli görünüyorsun. Neden kapıya bakıyorsun? Misafir mi bekliyoruz?
Ee, ben şey ben
İşte geldi ki. <laughs> Kardeşin geldi. Bak bakayım. Hey hey, buraya gel. Koş şu valizleri al.
<laughs>
İçeri taşı. Dahası da var. Bahçedekileri de al. Acele et. Hadi hadi.
Bunları da al. <laughs>
<laughs> Bunca yıl sonra seni görmek ne güzel. on iki saattir yollardaydık. Bir ara canıma tak etti ama dayandım, biliyor musun? Saygılar ablacığım.
Tamam yeter. Gerek yok.
Saygını göster.
Ha, hemen.
Berhudar ol.
Merhaba anne.
Hoş geldin evladım.
Merhaba anne.
Tamam yeter. Mumbai'ye gelir gelmez giyim kuşamın değişmiş. Bırak yapma. Gerek yok.
Nasıl istersen anneciğim.
Berhudar ol evladım. Hadi gelin. Oturun çocuklar. Divya evladım, sen de otursana. Ayakta kaldın.
<laughs> Ablam için getirdiğimiz hediyeler yanında mı ha? Almayı unutmadın değil mi?
Evet.
<laughs> Ablacığım, sana en tazesinden sebze meyve getirdim. İstersin değil mi? Harika.
Gördün mü Divya? Puşkar ne kadar da değişti.
Ee, özellikle getirdiğim mangolara bayılacaksınız. Taptaze dalından koparıp getirdik. Mumbai'de böyle tazesini yememişsinizdir.
Ah, evet, hayatım gelirken manavdan aldığımız mangolardan bahsediyorsun değil mi?
<laughs> Ya aslında ha dalından koparmışım ama manavdan almışım. Ne önemi var değil mi? Önemli olan getirmemiz. Her şeye burnunu sokma.
<laughs> Sen zaten ağaca tırmanamazsın ki.
Jyoti! Jyoti!
Buyurun efendim.
Getirdiklerini al.
Peki efendim.
Mutfaktan içecek soğuk bir şeyler getir.
Eh, zahmet etmeseydin anne.
Puşkar canım, sen bayağı zayıf görünüyorsun.
Eh,
İki üç aydır yanında değilim. Bu arada kendine hiç mi bakmadın?
e, artık ablamın evine geldiğime göre kendimi toparlarım değil mi? <laughs> Öyle değil mi ablacığım? Rohini, sana dediğim gibi ablamın evi çok büyük. Evi kadar kalbi de büyük he? Haksız mıyım? Haksız mıyım abla? Küçük kardeşini mutsuz görmektense yanına çağırdı hemen. İnanabiliyor musun?
<laughs> Evet, evet biliyorum. Abla kardeş ilişkisi bambaşkadır.
<laughs>
Ben de annemlerin yanına gittiğimde kardeşim benim için çok şey yapar.
Anne, ben elimi yüzümü yıkayayım, sonra bir şeyler yerim, tamam mı? <laughs> Aslında aç değilim ama eminim ablam özenmiş bir şeyler hazırlamıştır. Öyle değil mi?
Olur evladım. Siz üst kata çıkın. Soldaki oda sizin için ayarlandı.
<laughs>
Teyze, siz Puşkar'ın geleceğini biliyor muydunuz?
Onları ben aradım.
Ama ben size olmaz demiştim.
Yavrum bana neden hayır dediğini biliyorum. Kocan yüzünden. Ama ben kocanı çok iyi tanıyorum. Onun çok yüce bir kalbi var. Görürsün, Puşkar'ı affedecek ve her şey düzelecek.
Teyze, ben kocamı biliyorum. O kardeşimi asla affetmeyecek.
Ama sen onunla konuşmadın bile.
Hayır, konuştum. Ama cevabı değişmedi teyze.
Sen endişelenme. Ben kocanla konuşurum. Bir hizmetçinin bile acı çekmesine dayanamayan adam kardeşini mi evden atacak?
Sen bu işi bana bırak. Dinlenmene bak yavrum.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे कोई रू।